Selda'dan Doğal Lezzetler, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere çikolatalı baklava yapıyorum. Dilerseniz bu tarifi nasıl yapmışım, buyurun hep beraber izleyelim. Tatlımızın hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Şöyle hemen malzemelerimizi kasemize alalım. 3 adet yumurtamız, şöyle bir çimdik, yarım çay kaşığı bile değil, bir çimdik tuzumuz. Hemen yumurtayla tuzumuzu iyice çırpalım. Bugün sizlere çikolatalı baklava yapıyorum. Gerçekten harika. Çikolatayla tatlının karışımı inanın nefis bir lezzet. Şöyle 3 tane yumurtamızı iyice karıştırdıktan sonra 200 milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak sütümüz. Şöyle 3 yemek kaşığı kakaomuz. Az malzemeyle dışarıdan gerçekten bir dünya para verip alacağınıza az malzemeyle evde yapımı çok kolay, püf noktalarıyla gerçekten harika bir tarif. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İyice kakaoyu çırpıyoruz malzemesiyle. Açıklama kısmına malzemelerimi ne kadar kullandığımı videomun altındaki açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Kesinlikle %100 tutan bir tarif. Detaylarıyla sizlere sonucunu da göstereceğim. Püf noktalarıyla yapım aşamasında detaylı göstereceğim. Hemen burada 4 su bardağı unum var. Su bardağı ölçüm 200 milimlik standart. Bütün tariflerimde aynı su bardağını kullanıyorum.
Bezelerimizi almaya başlayalım. Toplamda 8 adet beze yapacağım. Şöyle büyük olanlardan küçük olanlara yama yapabiliriz. Hamurumuzun kıvamına bakın. İnanın yaz geliyor. Yazın bolca tüketeceğiniz, dışarıda bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Şöyle 8 tane bezemizi yapalım. 8 tane mandalina büyüklüğünde bezemi yaptım. Genişçe bir tepsiye aldım bezelerimi. Şöyle 1 saat üzerine temiz bir poşet yardımıyla, kesinlikle üzeri hava almayacak, kurumayacak üzeri. 1 saat, 1,5 saat tezgahımızın üzerinde dinlendirelim. Hemen baklavamızı açma işlemine geçelim. Şöyle iri kıyılmış iç harcı için ben ceviz ayarladım. Siz dilerseniz fıstıklı, fındıklı da yapabilirsiniz. Şöyle irice kıydım. Hemen kenara kaldırıyorum. Açmak için de nişastamız var burada. Hemen şöyle hamurumuzdan bir tane alalım. Bakın. Gerçekten şöyle tatlımızın hamurunun kıvamı çok güzel. 1 saat dinlendirdim. Vaktiniz varsa 1 saat daha dinlendirebilirsiniz. Hemen kenara kaldırıyorum. Açma işlemine geçiyorum. Bu işlemi merdane ile de yapabilirsiniz. İyice inceltinceye kadar. Ben bugün oklava tercih ettim. Şöyle altına üstüne bolca nişastamızdan serpelim bu aşamada. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Hemen oklavaya sarma işlemine geçelim. Şöyle yan tarafa açalım.
Kesinlikle saat yönünde şöyle baklavamızın yufkasını bu şekilde çevirerek açıyoruz. Bu şekilde açtığınız zaman yufkamız eşit açılır. Yırtılma da olmaz. Bir de seri olmamız gerekiyor. Yufkamızın kurumaması gerekiyor. Yufkamızı açarken hızlı davranmamız gerekiyor. Hemen büyük oklavamı aldım, geldim. Sürekli aynı işlemi uygulayacağız. Bakın bu şekilde. Dışarıda gerçekten o kadar pahalı ki. Evde yapınca çok bereketli oluyor. Gerçekten çok da lezzetli. Eğer püf noktalarına dikkat ederseniz sonuç muhteşem oluyor. Bir daha asla dışarıdan almayacaksınız. O kadar size garanti ediyorum. Hemen şöyle tepsimizi alalım. İlk katını. Tepsimizi kesinlikle yağlamıyoruz. Tatlımızın, baklavamızın üzerine yağ döktüğümüz için zaten alt katlarına çekiyor yağı. Kesinlikle bu şekilde yağlamayın. Hemen şöyle kenarlarını kesiyoruz.
Şöyle tepsimizin kenarından keselim ki kenarlarında boşluk kalmasın. Şimdi hamur toparlanacaktır. Şöyle tepsimizin kenarından kesin. Herkesin seveceği çikolatalı baklava kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Havalar ısınıyor. Tam yaz tatlısı. Ramazana özel bir tarif. Şöyle hemen ikinci yufkamı açma işlemine hemen geçeceğim. Serme işlemini bitirdim. Görüyorsunuz. Şöyle yufkamız harika. Hemen şöyle tepsimize yerleştiriyorum. Bu dördüncü yufkamız. 4 tane daha yufka açacağım. Tam ortasına geldiğimde ben ceviz kullanacağım. Fındık da kullanabilirsiniz. Bizim bahçemizden ceviz olduğu için ben cevizli yapacağım. Şöyle bir bıçak yardımıyla bir defa deneyin. Kesinlikle yiyenler hazır aldınız sanacak. Sizlerden tarif isteyecek. Şöyle hemen bakın, kenarları, ortası, her yeri eşit yufkamızın. Eşit bir şekilde tepsimize bu şekilde döşeyelim. Hemen döşedikten sonra şöyle birazcık iri kıydım. Bu şekilde cevizimi tam tatlımın ortasına ekliyorum. Diğer 4 tane yufkamı da aynı şekilde açma işlemine devam edeceğim.
Hemen son yufkamızı da açtım. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten harika. Hemen kesme işlemini yapacağım. Şu şekilde iki kat yapıyorum yufkamı. Tepsimin üzerinde bir bıçak yardımıyla bu şekilde keseceğim. Üzerinin pürüzsüz olması için tekrardan bunu bu şekilde aldım. Hemen parça yufkalarımı şöyle tepsime sereceğim. Üzeri pürüzsüz olsun diye ben yufkalarımı orta kısımlarını sermedim. Şöyle parçalarını serdim. Elimden geldiğince detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Önceden deneyip yapmadığım tarifi asla sizlerle paylaşmıyorum. Gerçekten sonucu harika oluyor. Hemen şöyle iki tane daha yufkamı kesmiştim. Bu şekilde şöyle kenarlarını alt kısmına koymuştum. Üzerinin pürüzsüz olmasını istiyorum. Lezzeti kadar sunumunun da yaptığımız tariflerin sunumunun da güzel olması gerekiyor. Değer verdiğimiz insanlarla paylaşıyoruz. Sevdiğimiz insanlarla paylaşıyoruz. Şöyle 3 tane yufkamı bu şekilde yaptım. En üst katını da hemen bu şekilde yaptıktan sonra şöyle bir bıçak yardımıyla şöyle kenarlarını bastırıyorum. Eğer püf noktalarına dikkat ederseniz dışarıdan bir dünya para verip almaya hiç gerek yok. Çikolatalı baklavanız hazır. Havalar ısınıyor. Hemen şöyle eşitleyelim.
Dilerseniz daha büyük kesebilirsiniz. Dilerseniz daha küçük kesebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hemen 250 gram tereyağımı şöyle baklavamın üzerine her yerine gelecek şekilde döküyorum. Kesinlikle fazla değil değerli takipçilerim. Ne tepsimizi yağladık ne hamurlarımızın arasını yağladık yufkalarımızın. Bunu çekecektir. 250 gram tereyağımı erittim. Hemen erir erimez altını kapattım. Asla kızartmayın tereyağını. Eridiği anda altını kapatın. Tatlımızın üzerine 250 gram tereyağımı döktüm. Hemen 170 derece fırınımı açtım. Önceden ısıttığım sıcak fırınıma fanlı ayarda, alt üst ayarda tatlımı gönderiyorum. Hemen baklavamızın şerbetini yapma işlemine geçiyorum. Şöyle bir bardak, 2, 3, 4 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle toz şekerimiz. 4 su bardağı da suyumuzu bırakacağım içerisine. Suyumuz kesinlikle soğuk olacak. Şerbetimizi yaparken baklavamız 40-45 dakikadır pişiyor. Şerbetimiz sıcak olacak. Baklavamız da sıcak olacak. İkisini buluştururken. O yüzden 45 dakika baklavamız piştikten sonra hala daha pişiyor. 1 saati geçerek alacağız fırından. Çok güzel oluyor o zaman. Hemen şöyle 5-6 damla limonumuzu da sıkıyorum. Şerbetimizi kaynamaya bırakıyorum. 20 dakika kaynadıktan sonra 20 dakika kaynayacak şerbetimiz. Baklavamız da 1 saati geçkin pişecek. Şerbetimiz koyu kıvamlı olacak ve kaynar olacak. Baklavamız da fırından çıktığı anda şerbetle buluşturacağız. Baklavamız pişerken, şerbetimiz de kaynarken hemen şöyle bir paket bitter çikolatamızı, ben 60 gramlık bir paket bitter çikolata rendeliyorum.
Değerli bacılarım, baklavamızı pişirdim. 1 saat 15 dakika pişirdim. Şerbetimizi de şöyle 20 dakika kaynattım. Hemen baklavamızı fırından çıkardım. Sıcak sıcak. Şerbetimizin altını kapattım. Şöyle buluşturuyorum ikisini. Baklavamız kesinlikle 1 saatten fazla pişecek fırında. Püf noktası bu. Şerbetimiz de koyu kıvamlı olacak. 20 dakika kaynatacaksınız. Hemen ikisini sıcak sıcak buluşturdum. Yarım saate çekecektir. İkisi de sıcak olduğu için kesinlikle asla hamurlaşma olmuyor. Daha çıtır çıtır oluyor. Yarım saat sonra, 1 saat sonra yemeye başlıyorsunuz. Hemen şöyle rendelemiş olduğum bitter çikolatamı şöyle baklavamın üzerine serpiyorum. 1 saat dinlendireceğim. Doku testinde görüşürüz değerli bacılarım, kardeşlerim. Kesinlikle dışarıdan almaya hiç gerek yok. Evde de harika şeyler çıkıyor ortaya. Doku testinde görüşelim. Değerli takipçilerim, hemen şöyle doku testine geçelim. 1 saat dinlendirdim. Bu kadar yeterli. Hemen şöyle sizlere doku testini yapalım. Sizlerle beraber elimden geldiğince sizlere detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. Dışarıdan hazır almanıza hiç gerek yok. Evde de gerçekten harika şeyler çıkıyor ortaya. Gerçekten sonuç muhteşem. Şöyle çikolatayla baklavanın buluştuğu lezzet. Herhalde çikolatada baklavada sevmeyen yoktur. Şöyle hemen bir çatal alıp geleyim. Sizlere kat aralığını göstereceğim. Bakın, asla hamurlaşma yok. Sesi duyuyorsunuz. Bakın.
Kat aralıkları belirgin. Kesinlikle muhteşem bir lezzet. Kesinlikle hamurlaşma yok. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni yapıp yorum atmayı unutmayın. Diğer sayfalarımdan da destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın.